Hayal edin. Gözlerinizin önünde her şeyin sizin istediğiniz gibi şekillendiği, finansal özgürlüğünüzü ve kişisel gücünüzü her adımda hissettiğiniz bir hayat var. Şimdi bu hayali gerçeğe dönüştürme gücüne sahip olduğunuzu biliyor musunuz? Beyninizi ve bilinçaltınızı yeniden programlamak sadece daha iyi bir yaşam tarzı oluşturmakla kalmaz. Aynı zamanda hayatınızdaki her yönü, özellikle finansal durumu dönüştürme potansiyeline sahipsiniz. Bugün size 6 basit ama güçlü kelimenin nasıl bolluğa, başarıya ve güçlü adım atmanızı sağlayacağını göstereceğim arkadaşlar. Joe Dispenza'nın bilimsel temellere dayalı öğretileriyle zihninizin bilinçaltı süreçleri nasıl işlediğini, beyninizin nasıl yeniden yapılandırılabileceğini ve enerji akışını nasıl yönlendirebileceğinizi keşfedeceğiz. Günümüzde pek çok CEO ve lider zihinsel odaklanmayı ve bilinçli düşünceleri yaşamlarının merkezine alıyor. Çünkü başarı yalnızca doğru stratejilerle değil, aynı zamanda güçlü bir zihinsel durumla mümkündür. Ve zenginlik, o en derin düşüncelerimizin bir yansımasıdır. Düşüncelerinizde ve duygularınızda bir değişim başlatmanın zamanı geldi. Eğer sadece bir şey söylemekle kalmaz, o kelimeleri derinlemesine hissederek ve zihinsel olarak bütün benliğinize kabul ederseniz, finansal özgürlüğünüz yolunda büyük bir adım atmış olursunuz. Şimdi 6 kelimeyi doğru saat dilimlerinde söyleyerek her şeyin nasıl değişebileceğine dair vizyonunuzu hayata geçirecek bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu kelimeler sadece laf değil, onlar bilinçaltınızı yeniden şekillendirecek bir güç kaynağı. Zihninizin gücünü doğru zamanda doğru şekilde kullanmak için harekete geçme zamanı. Sadece düşüncelerinizi size yönlendirdiğini unutmayın. Ne düşünürseniz o olursunuz. Şimdi bu 6 kelimeyle nasıl zenginliğe ve başarıya ulaşabileceğinizi adım adım keşfedelim. Sabah 6 ve 9 arası saatleri beynin hala uykudan çıkmamış olduğu, bilinçaltınızın en açık olduğu zamandır. Bugünün en güçlü anlarından biridir. Düşünceleriniz hala taze ve açıkken zihniniz her kelimeyi daha hızlı kabul eder ve her duygu daha derinden hissedilir. Joe Dispenza'nın öğretilerine göre bilinçaltı dış dünyadan gelen mesajları en hızlı şekilde kabul eder. Ve sabahları beyninizin hala uyumlu ve kabul edici bir modda olduğu bu saat dilimi, bu tür dönüşüm çalışmalarının en etkili olduğu zamanlardır. Zihninizin en açık olduğu bu anlarda kelimeler sadece sözcükler olmaktan çıkar, onlar birer gerçeklik doğumuna dönüşür. Şimdi güne başlarken o 6 güçlü kelimeyi yüksek sesle kalbinizle söyleyin. Güçlü bir duygu ve derin bir bağ kurarak söyleyin. Çünkü zihninizin kabul etmeye açık olduğu bu saatlerde söylediklerinizin enerjisi tüm gün boyunca size rehberlik edecektir.
Ben bolluğu kabul ediyorum. Başarıyı çekiyorum. Güçlüyüm ve özgürüm. Bu kelimeler sadece birer ifade değil, onlar yaşamınıza bolluğu, başarıyı, gücü ve özgürlüğü çekmek için yapacağınız birer bilinçli seçimdir. Onları sabahın ilk ışıklarında gün başlamadan önce söyleyin ve tüm ruh halinizi bu kelimelerle şekillendirin. Bu beyninizi gün boyu pozitife yönlendirecek, her adımda sizi daha güçlü kılacaktır. Peki şimdi bu kelimeleri söylediniz ve güne zenginlik enerjisiyle başladınız. Ama bu sadece başlangıç. Gün ortasında zihninizin gerçekten devreye girmesi için başka bir fırsatınız daha olacak. O fırsat öğle saatlerinde gelir. Öğle 12-14 saatleri arasında vücudunuz ve zihniniz iyice uyanır. Enerji seviyeniz zirveye ulaşır. Bu fiziksel ve zihinsel enerjinizin en güçlü olduğu zaman dilimidir. Zihniniz dış dünyadaki etkileşimlere açık, kararlarınızın daha keskin olduğu ve dikkat dağılımlarının minimuma indiği anlarda çok daha etkilidir. Bu saatler kelimelerle ve görselleştirme teknikleriyle büyük bir dönüşüm yaratmak için mükemmel bir fırsattır. Joe Dispenza'nın öğretilerinde zihninizi yeniden programlamak için hissettiklerinizin ve düşündüklerinizin birleşmesi gerektiği vurgulanır. Enerji sadece düşüncelerden değil, aynı zamanda duygulardan ve görselleştirmelerden de beslenir. Öğle saatlerinde zihninizin en verimli olduğu bu anlarda yalnızca kelimeleri söylemekle kalmazsınız. Enerjinizle onları destekler ve çevrenize yayılan güçlü bir titreşim oluşturursunuz. Şimdi gözlerinizi kapatın ve bu güçlü 6 kelimeyi yüksek sesle söyleyin. Ama bu sefer sadece kelimelere odaklanmayın. Kelimelerle birlikte bir görselleştirme yapın. Kendi iç dünyanızda başarı, bolluk, güç ve özgürlükle sarılmış bir şekilde kendinizi hissedin. Zihninizin her hücresinde bu kelimelerin gerçekliğini yaşamaya başlayın. Bolluk, başarı, güç ve özgürlük içimde ve etrafımda yayılıyor. Bu kelimeleri söylerken sadece ağzınızdan çıkmalarını değil, gerçekten her bir kelimeyi içsel bir deneyim olarak yaşamanızı sağlayın. Şu an bolluk ve başarı enerjisi etrafınızı sarıyor ve bu enerjinin tüm vücudunuza yayıldığını hissediyorsunuz. Güç ve özgürlük duygusu her bir hücrenize işliyor. Zihninizde canlanan bu görsellerle tüm bedeninizde o duyguyu hissetmek ve her anını yaşamak bu kelimelerin gücünü artıracaktır.
Ve unutmayın, görselleştirmenin ardından bu anı gerçekten yaşamış gibi hissedin. Zihinsel ve duygusal enerjiniz birleştiğinde dış dünyaya etki etme gücünüz de artar. Şimdi bu gücü tam anlamıyla hissettiniz ve öğle saatlerinin yüksek enerjisiyle kendinizi geleceğinizin güçlü bir versiyonuyla bağladınız. Ama bu yolculuk henüz tamamlanmadı. Akşam saatlerinde dönüşümünüzün bir sonraki aşamasına geçmek için hazır olacaksınız. Akşam 18 ve 20 saatleri arasında günün yorgunluğu ve zihinsel yoğunluğun azalmaya başladığı bir döneme girersiniz. Bu içsel dengeyi sağlamak ve günü sonlandırmak için mükemmel bir fırsattır. Gün boyunca yaşadığınız düşünceler ve duygular şimdi günün sonunda zihinsel rahatlama ve duygusal dengeyi gerektiriyor. Enerjinizin yönünü bilinçli olarak belirlemenin tam zamanı. Joe Dispenza'nın öğretilerine göre zihinsel ve duygusal gevşeme dönüşüm sürecinizin son aşamalarında kritik bir rol oynar. Bu saatlerde beyninizin daha açık ve daha alıcı bir durumda olduğunu düşünebilirsiniz. Duygusal enerjinizin yüksek olduğu bu dönemde zihninizi bolluk ve özgürlük enerjisiyle doldurmak bir sonraki günün başarılarına hazırlık yapmanın anahtarıdır. Akşam saatleri bilinçaltınızın en kolay şekillenen zaman dilimidir. Çünkü uykuya yakınlık duygusal dengeyi artırır ve enerji akışını doğru bir şekilde yönlendirmek daha kolay hale gelir. Zihninizi bir sonraki günün zaferlerine doğru yönlendirmek için kelimelerle bağlantı kurarak enerjinizin bir sonraki seviyeye geçmesini sağlayabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Sadece bu anı yaşayın ve her bir kelimenin enerjisini bedeninizin her hücresinde hissedin. Akşam saatlerinin rahatlatıcı gücüyle kelimelerinizin sizi bolluk ve özgürlük yoluna yönlendirdiğini görebileceksiniz. Zihnim, bedenim ve ruhum bolluk ve özgürlükle doluyor. Bu kelimeleri düşüncelerinizi ve duygularınızı odaklayarak tekrar edin. Her kelimenin anlamını içinizde yaşayın. Zihninizde bolluk ve özgürlük görüntülerini canlandırın. Para, başarı, huzur, tüm bunların hayatınıza akışını hissedin. Bedeninizi ve ruhunuzu bu enerjilerle doldurun. O kadar derin bir bağlantı kurun ki bu hissi uykuya kadar taşımış olun. Unutmayın, bu dönüşüm gece boyunca devam edecek. Zihninizin uykuda bile enerji akışını devam ettirdiğini ve sabah uyandığınızda yenilenmiş bir şekilde bolluk ve özgürlük hissiyle dolu olduğunuzu göreceksiniz. Şimdi akşamın son ışıklarıyla yarının daha parlak bir versiyonuna doğru adım atmaya hazırsınız.
Gece yarısı 00 ve 03 saatleri arası ve sonrasında dünya karanlığa bürünürken zihninizde geceye özgü bir sakinliğe geçer. Bu saatlerde bilinçaltı en açık ve en alıcı haldedir. Vücut yavaşça dinlenmeye çekilirken zihinsel faaliyetler de azalmaya başlar. Bu da düşüncelerinizin daha derinlere inmesine olanak tanır. İşte tam bu noktada zihinsel odaklanma ve kelimelerin gücü en güçlü etkiyi yaratır. Uykuya geçmeden önce zihninizin son hazırlıklarını yaparak yeni bir güne ve yeni bir farkındalığa doğru adım atabilirsiniz. Zihnim ve bedenim bolluk ve huzura açılıyor. Bu kelimeleri derin bir nefes alarak yüksek sesle söyleyin. Gözlerinizi kapatın ve ilk önce bedeninizi rahatlatın. Her bir kasınızı gevşetin. Tüm gerilimleri serbest bırakın. Şimdi zihninizi geniş bir okyanus gibi hayal edin. Sonsuz bir huzurun dalgaları vücudunuzun her hücresine yayılarak sizi sarmalıyor. Bu dalgalar yalnızca fiziksel huzur değil, aynı zamanda ruhsal bolluk da getiriyor. Kendinizi güven içinde, her şeyin yolunda olduğu bir alanda hissedin. Okyanus gibi sonsuz bir alan, huzuru ve bolluğu hayatınıza getiriyor. Şimdi her nefeste bu huzurun daha da derinleştiğini ve tüm evrenin size bollukla aktığını görselleştirin. Zihniniz her bir düşüncenizle daha da açılır ve bedensel sınırlarınızın ötesine geçerek evrenin sınırsız bolluğuna bağlanır. Her kelimenin zihninizin derinliklerine işlediğini ve hayatınızda fiziksel, duygusal ve finansal anlamda bir bolluk akışını başlattığını hissedin. Zihninizi bu bolluk ve huzurla beslerken bu enerjinin bilinçaltınıza yerleşmesini sağlayın. Bu gece uykuya dalmadan önce zihninizin her hücresinde bu enerjiye, bu güvene ve bu huzura teslim olun. Bilinçaltınıza her gece bu enerjinin uyandığınızda yavaşça gerçekliğinizde şekil almaya başladığını hatırlatın. Bu anı bir meditasyon gibi yaşayın. Yavaşça ve huzurlu bir şekilde nefes alın. Her bir kelimenin zihninize ve bedeninize nasıl yayıldığını hissedin. Bu sözler bilinçaltınızda yeni bir gerçeklik yaratacak tohumlar gibi ekilir ve her gün biraz daha büyür. Bu gece huzur ve bolluk okyanusuna açılırken uyandığınızda bu enerjinin hayatınıza yansıdığına inanın. Saat 03.06 saatleri yaklaşırken dünyanın sessizliğinde zihninizin derinliklerine inmeye başlıyorsunuz. Bu zaman diliminde beyninizin elektriksel faaliyetleri belirli bir frekansta çalışır ve bu frekanslar bilinçaltına girmek için mükemmel bir ortam yaratır. Beyin dalgaları uyku ve uyanıklık arasındaki geçişte alfa ve teta dalgaları seviyesinde yoğunlaşır.
Teta dalgaları beynin en yüksek kabul etme ve öğrenme kapasitesine sahip olduğu bir frekanstır. Bu dalga durumunda bilinçaltı açık ve alıcıdır. Böylece kelimeler ve düşünceler zihnin derin katmanlarına işler. Bu süreçte yapılan her kelime tekrarı bilinçaltınıza güçlü bir etki bırakır ve dönüşümün temellerini atar. Zihninizin sabaha kadar etkisini hissedeceği derin izler bırakmak için bu geceyi en verimli şekilde kullanabilirsiniz. Her yeni gün başarı, güç ve bolluk getiriyor. Bu kelimeleri yavaşça ve derin bir nefes alarak tekrar edin. Kendinizi rahat bir pozisyonda bulundurun ve her bir kelimenin enerjisini hissedin. Bu kelimeler beyninizin alfa ve teta dalgalarında yankı bulur. Zihninizin her hücresinde sabah güneşinin ışıkları gibi doğacak olan bolluk ve başarıyı hissedin. Bu dalga frekanslarında kelimeleriniz derinlere kök salıyor ve bilinçaltınızda kalıcı izler bırakıyor. Başarı ve bollukla sizi saran bir ışık gibi doğduğunu hayal edin. Bu ışık zihninizin derinliklerinden başlayarak her yönüyle hayatınıza yayılsın. Sabaha kadar bilinçaltınız her bir olumlu düşünceyi kabul eder. Teta dalgalarının rahatlatıcı etkisiyle bu enerjiyi içselleştirirsiniz. Beyninizdeki bu titreşimlerle birlikte her geçen dakikada bilinçaltınızda dönüşüm başlar. Gecenin huzurunda başarı, güç ve bolluk enerjisinin nasıl hayatınıza akmaya başladığını hayal edin. Her yeni gün bu güçlü ve pozitif enerjinin sizi nasıl sarmaladığını ve sizi sabaha kadar yönlendirdiğini görmek için gece boyunca zihninizde bu imajları canlandırın. Beyin dalgalarınız bu gece boyunca sakinleşip teta frekansına ulaşırken bilinçaltınız bu güçlü mesajları kabul eder. Zihniniz sabah uyandığınızda size sunulacak fırsatlara hazır olur. Her kelime, her düşünce, her görselleştirme zihninizdeki bu dalgalarla uyum içinde derin bir dönüşüm yaratır. Hayatınıza başarıyı, bolluğu ve gücü çekmek için artık doğru zamanı yakaladınız. Günün her saatinde yapacağınız bilinçli kelimeler ve düşünceler, bilinçaltınıza derin izler bırakacak ve yaşamınızı dönüştürecek. Unutmayın, her yeni gün yeni fırsatlarla dolu bir başlangıçtır. Eğer bu süreçte kendinize inandığınızda ve güçlü kelimelerle yaşamınızı yönlendirdiğinizde, zihinsel dönüşüm sizi başarı ve bolluğa taşır. Gelişiminizi hızlandırmak ve hayatınıza pozitif enerjiler çekmek için bu teknikleri her gün uygulamaya devam edin. Siz de bu dönüşüm yolculuğunda bizimle kalın. Kanalımıza abone olmayı ve hemen aşağıdaki zil butonuna basmayı unutmayın. Ve dönüşümünüz hakkında yorumlarınızı bizimle paylaşın. Sizinle bu yolculuğu daha da güçlendirelim.